Günaydın. Cem T V ekranlarından kucak dolusu sevgiler, saygılar. Değerli izleyicilerimiz, e, birazdan bahsedeceğimiz bazı nedenlerden dolayı kısa bir ara vermiştik yayınlarımıza, canlı yayınlarımıza daha doğrusu. Yine beraberiz. Sizlerle ve ekip arkadaşlarımla beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Umuyorum ki çok keyifli bir program olur e, ve faydalı bir program olur, her şeyden önemlisi. Ee, öncelikle bugün ne konuşacağız? Obezite ve obezite cerrahisini konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Operatör doktor Hasan Ofluoğlu ile, genel cerrahımız Hasan Ofluoğlu ile konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz sağ olun, siz nasılsınız?
Artık iyiyim hocam, malum biliyorsunuz. Ee, çok çok teşekkür ederim.
Evet, öncelikle geçmiş olsun. Sıkıntılı bir dönem geçirdiniz. Ama iyi bir şekilde atlatmışsınız tekrar.
Çok şükür, çok şükür. Darısı e, tüm hastaların başına, hepsine acil şifalar diliyoruz. Tabii e, seyircilerimiz bilmiyor, biraz bahsedelim.
Tabii ki.
E, efendim biliyorsunuz e, on dört Ekim'den sonra canlı yayınlarımıza ara vermek zorunda kalmıştık. Çünkü e, yapılan test e, sonucu pozitif olduğum ortaya çıkmıştı. Yani malum dünyanın da e, uğraştığı, ülkemizin de uğraştığı kovid on dokuz belası e, beni de esir aldı e, ve Covid'e yakalandım. E, yaklaşık bir aya yakın izole oldum. E, tedavim sürdü. Biraz zor ve ağır geçirdim. Evde geçirdim ama çok şükür hastane sıkıntısı yaşamadım. Gerçekten çok zor bir rahatsızlık. E, sizlere söyleyeceğim tek şey var. Hep söylüyorum ya, hani tüm yayınlarımızda bunun özellikle altını çiziyoruz. Hocam onu çok belirtiyorum. Her şeyin başı sağlık. Ne olur sağlığınızı ihmal etmeyin diyoruz. Hakikaten e, o dönemde şunu anladım ki sağlık her şeyin başı.
Evet.
İnanılmaz ağrıları var, inanılmaz sıkıntıları var ama herkes öyle geçirmiyormuş. Ben biraz sıkıntılı geçirdim. Geçti gitti, negatif e, negatife döndüm yirmi dokuz Ekim itibariyle ve şu an yanınızdayım, aranızdayım, karşınızdayım efendim. Çok mutluyum. Allah e, tüm hastalarımıza acil şifalar versin. Umuyorum ki bu pandemi belasından da en kısa zamanda kurtuluruz hocam. Siz sağlık çalışanları, hekimler çok daha risk altındasınız. Siz neler yaşıyorsunuz bu süreçte?
Evet.
Nasıl koruyorsunuz kendinizi?
Vallahi ilk planda hep söylenen işte maskemizi mutlaka takıyoruz. Hatta çift maskeyle geldik çünkü son dönemde çok fazla sayıda vaka var.
Çift maskeyle geldiniz buraya da.
İşin kötü tarafı insanlarımızda şöyle bir sıkıntı var. Covid'li olduğunu bile bile gelip muayene olan hastalar var. Bunları biz göremiyoruz, bilemiyoruz.
Hmm. Yani başka muayenelere gelen mi? Ko-
Yo, direkt mesela geçen bana cerrahiye muayeneye gelen Bir hasta oldu. Ee, gene diğer arkadaşlara da soruyorum. Covid'li ama gelip e, bir şey söylemeden e, muayeneye gelen hastalar var.
Ama bu çok yanlış değil mi hocam? Sonuçta cerrahi muayeneye geliyor.
E, çok yanlış.
Yani biraz erteleyebileceği bir durum bu aslında.
Evet. Aslında birçok şey erteleyebilecekleri şeyler var. Yani acil zaten durumlarda belli, onlar da zaten geliyorlar ama işte ilaç yazdırmaya gelen var, işte kullandığım ilaçlardan midem ağrıyor, işte onun için gelen var. Bunları ne yazık ki engellemek gerekiyor. Tabii bilinç, bilinçlenmek gerekiyor. İşte maskeyi, temizliği ve mesafeyi koruyunca zaten bulaşma olasılığı çok düşük. Şu anda acile gelen hastaların yüzde doksan dokuzu Covid'li. Yani o şikayetlerle geliyorlar.
Evet öyleymiş. Korkunç bir rakam artışı var.
Ve işin kötü tarafı bir öncekine göre sanki daha kötü seyrediyor. Evet.
Mart'tan daha kötüyüz. Yani ilk çıktığı dönemde korktuğumuz, eve kapandığımız dönemlerden daha kötü durumdayız değil mi?
Evet. Bulgu olarak da kötü seyrediyor.
Bulgu olarak da. Hı hı.
Yoğun bakım ihtiyacı olarak da baktığımızda o zamankinden daha fazla yoğun bakıma giren hasta var. Bunların da daha fazlası entübe oluyor. Yani entübe olanları da biliyorsunuz önemli bir kısmı ne yazık ki hayatımızdan gidiyor.
Biliyoruz evet.
Ne olursa olsun hiçbir şey sağlıktan önemli değil, hiçbir şey sevdiklerimizden önemli değil. O nedenle mutlaka mesafeyi, maskeyi ve temizliğe dikkat etmeliyiz.
Kesinlikle.
Mecbur kalmadıkça, işiniz yoksa dışarıya çıkmamak gerekiyor. Çıkacaksanız da mutlaka maskeyle çıkıp çok kalabalık ortamda bulunmamak gerekiyor. Yani işte gece eğlenceleri oluyor, görüyoruz birçok yerde.
Evet, evet, evet. Neler neler evet maalesef.
Dikkat etmek lazım.
Ya şöyle ben hani <clears throat> hastaneye kontrollere gittiğim dönemde de şunu bizzat gözlerimle gördüm ki bir odaya iki üç Covid'li hasta almak zorunda kalınıyor. Çünkü maalesef ki hastaneler de artık karşılayamaz duruma gelmiş vaziyette.
Evet. Şu anda zaten özel hastanelerin yoğun bakımları açık. E, artı her hastane kendi yataklarından da ayırdı.
Hı hı.
Onlar bile çoğu yerde şu anda dolu vaziyette. Özel hastanelerde de o şekilde.
Hı hı.
E, böyle devam ederse muhtemelen özel hastanelerin de, devlette zaten birçok yer dolu. Özel hastanelerin de yatak sayısında muhtemelen artışa gideceklerdir Covid ile ilgili hastalarda.
Değil mi hocam?
Evet.
Ee, biraz önce bir şey söylediniz, aslında çok önemli bir şey söylediniz. Şimdi Covid'li maskemi taktım bir şey olmaz deyip başka başka işlerini yapmaya, hastanelere gidebiliyor, dışarı çıkabiliyor. İnanın o bir ay boyunca ben izole oldum. Yani yaklaşık yirmi altı gün boyunca odamdan çıkmadım.
Evet.
Odamdan çıkıp salona geçmedim. Çünkü bu bir sorumluluk. Yani sen bunu yaşıyorsan başkalarına bulaştırma.
Evet.
Çok ciddi bir sorun. Sen bunu atlatabilirsin, ayakta atlatabilirsin. Bünyen e, kuvvetlidir. Ama bunu herhangi bir değerli büyüklerimize, çocuk ya da işte hani e, bağışıklığı çok daha düşük insanlara bulaştırdığımızda Allah korusun o kişinin ölümüne bile neden olabiliriz yani.
Ya burada tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Şimdi hasta evdesin, onun ihtiyaçlarını karşılayacak bir mekanizmayı da kurmak gerekiyor. Yani işte izliyoruz genelde hastaneye gitmek için ya da kontrole gitmek için bile e, Dolmuşu ya da işte bir kısım ulaşım araçlarını kullananlar var.
Hı hı, çok önemli.
Belki onlara devletin daha fazla imkan sunması gerekiyor. İşte ambulansıydı ya da daha farklı araçlarla hizmet eden bir sistemi kurması gerekiyor.
Şunu fark ettim ama ambulansı aradığınızda yüz on ikide ambulans hemen geliyor hocam. Gelip alıp sizi herhangi bir sağlık kuruluşuna e, hemen götürebiliyor. Ama tabii ki o ilçenin yoğunluğu da önemli. Hani çok yoğun bir ilçedeyse ambulans gelmeyebilir ya da sıkıntı yaşanabilir tabii.
Çok önemli. Evet. Evet.
Onu da mutlaka belirtmek lazım. Allah hepimizi korusun.
Amin.
Ülkemizi, tüm dünyayı, tüm dünya insanlarını korusun. Gerçekten zor günler yaşıyoruz. Bu arada İzmir'de depremde biliyorsunuz hayatını kaybeden e, vatandaşlarımız oldu.
Evet.
E, Allah'tan rahmet dileyelim. E, yine o depremde yaralananlara acil şifalar dileyelim.
Amin.
İnsanlar evlerini kaybettiler. Şimdi önümüz kış. Gerçekten çok zor günler. Hepimizin acısı bunlar değil mi hocam?
Evet. Ne yazık ki öyle.
Yani
Orada da biliyorsunuz hep yani şimdi bu virüsün yayılmasında da hep insan faktörü var.
hep insan faktörü.
Yani hep işte vurdum duymazlık var. İşte bakıyorsunuz zemine uygun bina yapılmamış. Binaya uygun zemin yok. Bunları kontrol eden insanlar kontrol mekanizmasında sıkıntılar var.
Oturma ruhsatı vermiş orada, yani neye göre vermiş değil mi hocam?
Evet. Bunların hepsinin düzeltilmesi gerekiyor.
Ya şunu biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Yani bunu bütün hani halkımız biliyor ki hep işler torpille yürüyor. Benim adamım var, ben ev yaptım, şimdi oturma ruhsatını alacağım. Belediyeden adamım var, oradan adamım var. Biz bunları yıllardır duyduk. Bunların önüne geçilmesi lazım.
Bu iş devam ediyor ne yazık ki.
Ediyor.
Yani doksan dokuz depreminden sonra her şey yönetmeliğe uygun gibi gidiyor görünse de hani konuştuğumuz insanlar var.
Hiç de gitmiyor.
Ne yazık ki torpil işi devam ediyor.
Torpil işi devam ediyor maalesef.
Yani halkımızı özellikle bu büyük İstanbul depremi çok büyük etkisi olacak.
Allah korusun diyelim.
Evet.
Evet hocam, asıl konumuza geri döneceğiz.
Tabii ki.
Malum Sağlıklı Hayat programı. Biz burada hep diyoruz önce sağlık, sağlığımızı koruyalım, her şeyin başı sağlık. Elimizden geldiğince e, bilgilendirmeye çalışıyoruz değerli izleyicilerimizi. Ha, öncesinde ben telefon numaralarımızı vereyim. Çünkü size gelecek soruları da burada cevaplayabilelim. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş on sekiz on sekizden bizi arayabilir. Değerli hekimimize, operatör doktor e, Hasan Ofluoğlu'na sorularınızı siz kendiniz yöneltebilirsiniz. Ve beş yüz otuz sıfır beş yüz otuz sekiz yüz kırk sekiz on üç on üç numaralı WhatsApp hattımızdan da WhatsApp'tan sorularınızı bize iletebilirsiniz efendim. Evet, obezite ve obezite cerrahisini konuşacağız dedik.
Evet.
Şimdi öncelikle soruyorum hocam, obezite nedir? Şişmanlıktır biliyoruz ama siz tabii ki bir hekim olarak çok daha farklı anlatacaksınız obeziteyi.
Evet, obezite bir şişmanlık gibi görünse de aslında altında yatan birçok vücuttaki organı etkileyen bir hastalık, ilerleyen bir hastalık.
Hı hı.
Kabaca bir tabirle alınan gıdalardan elde edilen enerjinin ya da kalorinin harcanandan fazla olması nedeniyle vücutta olması gerekenden fazla yağ birikmesi ve bu yağ birikmesinin de insanın gerek yaşamını gerekse yaşam kalitesini ve yaşam süresini engelleyen ilerleyici bir hastalık.
Dünyada çok fazla yayılan bir hastalık. Türkiye geneline baktığımız zaman yapılan iki tane araştırma var. Bu iki araştırma dönemi arasında on iki yıllık bir süre var. Bu on iki yıllık sürede bile yüzde kırk dört oranında bir artıştan bahsediliyor obezite olarak. Ee, şu andaki obez olarak kabul ettiğimiz hastalar yüzde otuz iki oranında Türkiye nüfusunda, erişkin nüfusta.
Hı hı.
Ee, fazla kilo olarak ele aldığımızda ise bu oran üçte iki, yani yüzde altmış altının üzerinde bir e, fazla kiloluk mevcut.
Hı hı.
E, dolayısıyla obezitenin neden olduğu bir kısım e, vücut içerisinde hayatı tehdit eden, yaşamı kısıtlamaya yol açan hastalıklar var. E, bu hastalıkların başında özellikle çağımızın vebası olarak söylenen tip iki diyabet hastalığı ve onun neden olduğu birçok yaşamı kısıtlayan, kişiyi engelli hale getiren bir hastalık. Obeziteyle çok yakın ilişkide. Gene hipertansiyon obeziteyle çok yakın bir ilişki içerisinde.
Hı hı.
Ee, gece uyku apnesi dediğimiz uyku açlığıyla, daha doğrusu solunum açlığıyla hatta ölüme kadar giden bir kısım sıkıntılar ortaya çıkaran uyku apnesi gene e, obeziteyle çok yakın bağlantılı hastalıklar. Ee, gene üremeyle ilgili, kısırlıkla ilgili birçok şey, polikistik over sendromu dediğimiz durum, e, karaciğer yağlanması, karaciğer yağlanmasının da obezitenin şekline göre e, basit yağlanmadan siroza, yetmezliğe, hatta e, kansere kadar giden bir kısım e, sonuçları oluyor.
Hı hı.
Gene bildiğimiz bir şey, araştırmalarda ispat edilen bir kısım kanserler gene obeziteyle yakın temas içerisinde. İşte bu yemek e, borusu kanseri, özofagus kanseri dediğimiz kolon kanseri, kadınlarda meme kanseri, kadınlarda gene endometrium dediğimiz ya da işte uterus ya da işte rahim kanserleri, obeziteyle çok yakın bağlantılı iştirakli hastalıklar.
Hı.
Gene yakın e, kalp damar hastalıkları, e, çok yakın bağlantılı e, hastalıklar ve bunlar da insanda ya engelli bir durum ortaya çıkarıyor ya da e, yaşamı kısaltıyor. O nedenle obeziteyle mutlaka ve mutlaka mücadele etmek, e, onu bir şekilde gerek ülkemizden gerek dünyadan kaldırmak gerekiyor.
Bildiğiniz obezite bir hastalık aslında. Başlı başına bir sürü hastalığın sebebi.
Evet. Evet. Ve kilo arttıkça da ya da insandaki yağ oranı arttıkça da bu bahsettiğimiz obeziteyle bağlantılı hastalıklarında oranlarında artış görünüyor.
Hmm. Şimdi hocam şöyle, Amerika'daki obezite ile Türkiye'deki obezite arasında da bir fark var ama yani Amerika'da bakıyorsun üç yüz elli kilolar, üç yüz altmış, üç yüz yetmiş kilolar insanların. Hani Türkiye'de daha hani bence bu biraz he, hani Amerika ile kıyaslandığında iyi gibi görünüyor.
Biz henüz o, bizde o hasta sayısı şu anda çok fazla değil.
Çok şükür değil.
Ee, bizim yeme alışkanlığımız ya da işte kültürümüz henüz e, tam bozulmuş değil. Oradaki böyle e, bize de çok fazla işte sanayiyle ortaya çıkan bir kısım gıdalarla oynanmış besinler, yüksek kalorili besinler, e, sedenter yaşam, işte hepimizin elinde televizyon e,
Telefon, değil mi?
Telefonlar var, e, arabalar var. Bir yerden bir yere giderken hmm. ne yazık ki yürümeyi unuttuk. E, Eskiden televizyonda kanal değiştirirken bile kalkıp değiştirirdik. Şimdi oturduğumuz yerden her şeyimizi hallediyoruz. E, Hareketsiz yaşam bize de yavaş yavaş iyice ortaya çıktığı için bize de belki şu anda değil ama gelecekte oradaki kilolara çok rahat bir şekilde ulaşacağız.
Ama şöyle de bir şey var, yani yeni nesil, özellikle gençler spora çok önem veriyorlar, fiziklerine çok önem veriyorlar. Biraz oradan umutluyum ben sanki. Bir de hani fast food hayatımızdaydı. Bir dönem hepimiz belki çok sarıldık fast foodlara. Ama şimdi şeye de bir geri dönüş var, hani doğala geri dönüş var. İşte anne yemeklerine, tencere yemeklerine artık gençler de çocuklarını, özellikle genç anneler çok bilinçli davranıyorlar. Ee, Biraz onu da fark etmiş durumdayım, Instagram vesaire.
Evet.
Çok sağlıklı beslemeye çalışıyorlar. Umut verici şeyler de var ama gerçekten obezite bizim de ülkemizin de ciddi bir sorunu aslında yani.
Evet. Hatta Avrupa'da şu anda sayılı ülkelerden bir tanesiyiz obezitenin gelişme hızı açısından.
Değil mi? Hı hı. Evet, şimdi tabii obeziteyle ilişkili hastalıkları soracaktım. Zaten anlattınız.
Evet.
Obezitenin sebepleri, tam anlamıyla obezite neden oluyor?
Aslında baktığımızda e, yaratılıştan gelen şöyle bir durum var. Biz e, ilk çağlardan itibaren yemeğe çok kolay ulaşamamışız. Yani hayatı idame ettirebilmek için, ölüm tehlikesini ortadan kaldırabilmek için e, yemeğe birazcık geç ulaşmışız.
Hı hı.
Çok çaba sarf etmişiz ve yüksek kalorili besinler de o dönemlerde çok fazla yoktu.
Hı hı.
Dolayısıyla vücut o dönemde kilo vermeye değil de kilo almaya elverişli bir yapı haline geldi. E, fakat son dönemlerde bu işte gelişen e, her türlü e, sağlık ya da işte e, yemek teknolojisiyle ilgili, yemek sektörüyle ilgili her şey yüksek kalorili.
Hı.
Aslında kalorisi yüksek ama kısa sürede tekrar acıktırıp tekrar bir şeyler almamızı gerektiren besinlerle beslenmemiz bizim e, obeziteye yatkınlığımızı ortaya kaldırdı. Aslında baktığınızda e, vücut kendi ağırlığını ortaya koymak için ve yağ miktarını ayarlamak için bir referans değeri belirler.
Hı hı.
E, bu referans değerini belirlerken de birçok hormonal denge iç içedir. E, bu dengenin e, bozulmaması adına e, siz diyete girdiğinizde vücut o referans aralığını e, tekrar oluşturabilmek adına e, kendisi için kalori miktarı yüksek besin değeri ya da enerji miktarı yüksek yağ miktarını durdurup depolamaya çalışır.
Hı hı.
Çünkü kilo verdikçe siz o bir referans aralığı vardır herkesin. Bu obez olsun olmasın her bireyde vardır bu referans aralığı. Siz o referans aralığının altına diyetle indiğinizde vücut tekrar ölüm tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu zannederek o referans aralığına geçebilmek için bu bir kısım hormonal dengeleri arttırarak işte iştahı arttırıyor, metabolizmayı yavaşlatıyor ve enerji depolamasına gidiyor.
Hı hı.
Tekrar sizi o eski referans aralığındaki değere getirmeye çalışıyor. İşte diyet yapanların da Kilo verememesinin en büyük nedeni bu.
Hı hı. Evet.
O referans aralığını e, vücudun tekrar e, kazanması adına yaptığı bir kısım hormonal sinyal değişiklikleri oluyor vücutta.
Geçen bir şey izledim hocam, onu özellikle sormak istiyorum. Ee, bir e, işte programda gördüm. Küçük bir çocuk, yaklaşık bir buçuk yaşında, elli kiloya yakın kilosu vardı. Aile Hindistanlı bir aile. Aile onu işte doktorlara götürüyor falan. Hani neden bu kadar kilolu çocuk? Ama doymak bilmiyor bebek. Kucak, kucağa alamıyorlar. Korkunç derecede <clears throat> kilo alıyor çocuk.
Evet.
Onda şey fark ettiler. Leptin mi? Böyle bir hmm, leptin mi ne?
Evet, bunlar da hormonlardan.
Değil mi? Evet.
Evet, evet.
Çocuğun bünyesi onu üretmiyormuş sanırım. Ee, ve bunun çaresi yok dedi. Bu bir genetik hastalık dedi. Başka bir formül düşüneceğiz falan dediler.
Şimdi şeyin ortaya çıkmasında, obezitenin ortaya çıkmasında genetiğin çok büyük bir önemi var.
Hı hı.
Genetik. İkinci sıklıkta da işte belki e, yaşam tarzımız, e, aile yapımız, sosyal çevremizde ikinci sıklıkta bize obeziteyi getiren şeylerden.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bu son dönemde genetikle ilgili çok büyük çalışmalar var. E, hatta bir kısım genlerdeki bozuklukları bulup ona yönelik bir kısım tedavilere gitmeye çalışılıyor. Gene çocukluk çağında özellikle anne sütünün beslenmesinin çok önemli olduğunu, anne sütüyle az beslenenlerin ileride obeziteyle çok daha rahat karşılaştığını, gene o ilk çocukluk çağlarındaki beslenme tarzının, ailenin seçtiği beslenme şeklinin çocuğun ileride obez olması ile ilgili çok yakın iştirakli olduğu kanıtlanmış.
Hı hı.
Buna yönelik de çalışmalar hala devam ediyor.
Yani belki ileride umut verici bir şeyler de geliştirilebilir.
Geliştiriliyor. Gen, gen, genetik bilimi bu konuda şu anda çok şey, oldukça ilerlemiş şeyler içerisindeler.
Belki kiloya sorun bulunabilir, değil mi? Hı hı.
Belki de ileride birçok şeye gerek kalmadan bu genle oynamalarla belki de bu tür şeyler çözülebilir.
Kilo sorunu kalkacak belki ortada.
Belki de inşallah.
Ne güzel öyle bir şey olsa. Ama tabii o zaman siz işiniz kalmaz peki obezite cerrahisinde ama sağlık olsun da yeter ki, değil mi hocam?
Yani doktorların işi bitmez yani işte biliyorsunuz bir bakıyorsunuz Covid çıkıyor, bir başka bir şey çıkıyor.
Bitmez. Evet. Evet, evet.
Yaşam var olduğu müddetçe hastalıklar olacak ne yazık ki.
Evet, özellikle cerrahların da hiç bitmez zaten yani öyle bir de.
E bizim başka hastalıklarımız da var, merak etmeyin.
Tabii, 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 aynen.
Yeter ki bitsin obezite ve biz uğraşmayalım, bunun için bir sıkıntımız yok.
Keşke, keşke. Keşke hocam. O zaman şöyle diyelim, e, cerrahinin obezitedeki yeri, yani e, obezite cerrahisi ne aslında? Hani onu da açmış olalım.
Aslında şöyle e, bir referans değerinden bahsettik. Herkeste olan, yani vücut vücudun kendi mekanizmasıyla ortaya koyduğu bir hormonal dengeyi bozan, bunu yeni bir sinyal, hormonal sinyalle ortaya koyan e, ve şu anda obeziteyle mücadelede e, bir numarada var olan bir prosedür bu, cerrahi prosedür. Cerrahi prosedürler E, aslında bundan işte bir on beş yirmi yıl önce falan başlamış. E, öncelikle işte mide bantlarıyla başlayan, sonra da onların terk edilip işte mide ameliyatları ve bir kısım bypass, e, mide ile ince bağırsakların arasında bir kısım e, bypasslar yapılmaya başlandı.
Hı hı.
E, cerrahinin en güzel tarafı şu, vücutta o kırılamayan sinyali, e, referans aralığını bozup yeni bir dengeyi ortaya koyuyor. Yani o referans aralığını sıfırlayıp tekrar yeni bir hormonal dengeyle kişinin sağlıklı kiloda kalmasını sağlıyor. E, yaptığı şey bu. Bunu yaparken e, nasıl yapıyor bunu? E, iştahı düzenliyor. Daha az yemek alınmasını sağlıyor.
Hı hı.
Sindirimi düzenliyor. Enerjinin alınımını kısıtlıyor. Doygunluk hissini arttırıyor. E, ve yavaşlayan metabolizma ile birlikte de insanın o sağlıklı kilosuna ve o az önce bahsettiğimiz e, hastalıkların da gerilemesine neden olan bir prosedür, cerrahi prosedür. Günümüzde bu obezitenin tedavisiyle ilgili şimdi biz cerrahların ya da işte diğer arkadaşların, dahiliyeci ya da gastroenterologların da ilgilendiği iki tane farklı işlem var.
Hı hı.
Ee, gene kilo vermeye yardımcı işlemler. Mide botoksu, mide balonu.
Evet, onları zaten soracağım.
Evet.
Sıra sıra gidelim istiyorum.
Evet. Şimdi cerrahide ne yapıyoruz?
Hı hı. Hı.
Ee, tabii ki e, cerrahi şu anda hani kilolu verdirmede bir numaralı e, elimizdeki koz gibi görünüyor ama her gelen hastayı da cerrahi yapmıyoruz.
Hı, işte evet, kimlere yapılır soracağım.
Dolayısıyla burada bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Öncelikle hani kimlere yapmayalım? E, cerrahi sonuçta bir işlem ve sonrasında takipleri gereken bir şey. Eğer insan bu sonrasını iyi idare edemeyecekse e, psikolojik olarak, sosyal olarak bunlara yapmıyoruz.
Hı hı.
E, bir kısım ağır psikiyatrik hastalığı olanlara yapmıyoruz. Mevcut halde e, kanser gibi e, vücutta birçok şeyi bozan hastalıklar varsa ve aktif haldeyse yapmıyoruz. Ama eğer kür sağlamış, kanseri bitmiş bir kısım hastalıklardan sonra da bu şeye yapabilir miyiz cerrahi? Yapılabilir e, cerrahi. Gene bir kısım ağır psikiyatrik hastalıklar, yeme bozukluğu olanlarda yapmıyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında bir
Midede ülser olanlara yapıyor musunuz hocam?
midede ülser olanlara yapılabilir.
Hı hı.
E, ama işte o ameliyat öncesi dönemde yaptığımız bir, bir kısım hazırlıklar da mideye gastroskopi dediğimiz işlem yapıyoruz. Eğer orada mide içerisinde ülser gibi ya da farklı bir şey varsa işte bir aylık, iki aylık bir tedaviden sonra e, tekrar kontrol edip e, yapılabilir ameliyat.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ameliyat yapılmasında bir e, sıkıntı yok.
Hı, bir sıkıntı olmaz diyorsunuz, anladım.
Yaş sınırımız var burada. on sekiz ile altmış beş arasında genelde yapılan bir işlem bu ama on sekiz yaşın altında da yapılabilir. altmış beş yaşın üzerinde de eğer hastanın e, genel vücut durumu uygunsa, e, ameliyatı kaldırabilecek, sonrasında tolere edebilecek vaziyette ise altmış beş yaş üzerinde de yapılabiliyor.
Hı hı.
on sekiz yaşın altında da e, psikiyatri ve endokrin doktorunun işte bir kısım araştırmalarından sonra özel bir hastalık var mı yok mu, obeziteyi ortaya çıkaran bir kısım şeylerden sonra onların Bir kısım tedavilerinden sonra e, izin verirlerse eğer e, onların raporları altında gene ameliyat yapmamızda bir sıkıntı yok. E, ameliyat için bir kısım kriterler belirlemiş. Bu kriterler e, dünyada aşağı yukarı e, aynı e, kriterler. Bu kriterlerde e, boy ve kilonun oranlanması ile elde edilen vücut kitle endeksi dediğimiz bir oran var. Bu bizim için önemli.
Hı hı.
E, bizim Sağlık Bakanlığı için de önemli bir kriter bu.
Hı hı.
E, bu kriterde e, boy ve kilo oranlandığında vücut kitle endeksi otuz beş ve üzerinde olanlarda e, bu ameliyatlar yapılabiliyor. Ama kırkın üzerinde herhangi bir hastalığa bakmadan bu ameliyatları yapabiliyoruz. otuz beş ile kırk arasında yanında ekstra bir hastalık olması gerekiyor. Tip iki diyabet gibi, hipertansiyon gibi, uyku apnesi gibi, eklem problemleri gibi bir kısım ek hastalıkların da bulunması gerekiyor ki bu işi yasal prosedür içerisinde yapalım.
Hı hı. Evet hocam, şimdi bunların devamını konuşuyor olacağız. Zaten artık hani mide balonu nedir, nasıl yapılır, mide botoksu nedir, benim de çok merak ettiğim konular.
Evet.
Ama ikinci bölümde devam edeceğiz. Kısa bir aradan sonra biz burada olacağız efendim.
Tabii ki.